俺は、モンキー・ディ・ルフィ。お前らを超えて、海賊王になる男だ。
Merhaba arkadaşlar. Bugün iki hesaptan da bu Step Up'a basacağım. Step Up dediğim bunlar daha sonra Exchange mağazasına, normal mağazaya gelecekler ama muhtemelen bir de Chopper'ın e, film karakteri vardı. Yeşil Defender. Onun gibi olacak. Savaşlardan düşmeyecek parçası ama kendin alabileceksin. Şu dalgalarla madalya alabiliyorsun. Güzel. on sekizlik trade'lerden iki tane alabiliyorsun. Biri zarlı, hani deniyorsun. Öbürü direkt on sekiz. Üstelik beyaz. İki hesapta da zaten beyaz takım olduğu için ikisinden de basacağım. Bu hesap zaten öbür hesap kasılana kadar oyalanmalık gibi bir şey. Bir yandan satılığa da koydum. Teklif gelirse satacağım. Ana hesap o elmas hesabı olacak. Ama boş attı ilk ikisini. <clears throat> Bunda bir tane fullleyeceğiz. Öbürüne bakacağım. Bir mi fullerim, iki mi fullerim. Paso boş attı. Enteresan. Pulda altın geliyor. Tam bundan geldi.
ギアフォースなら負けねえ。
Hani bir de bu ışık elementi olduğu için alıyorum. Oha, iki tane birden geldi hem de. Güzel oldu. Bu hesap biraz daha şanslı başladı. Finalden de bir tane alak. seksen olsun. Kalanı da artık marketten elli yılda alırız. seksen oldu. Güzel oldu seksen lan, şans. Muhtemelen ana oynayacağım hesapta olmaz bu. Bunlar çünkü bastığında toprak diyerek geçmiyor abi, tanıyor. Sağlam oluyor. Skill'leri de fullleyelim. Heh, bunları almamız lazım mesela diyeceğim. Yo, şeyden yok. Enteresan. Bir tane Apu attı kola. Kalan hep bundan attı. Bir kere önce bu. Bu da günlük ödülden gelenlerle alırız artık. Girdik şimdi baba hesaba. Şuradan size göstereyim solo ile ilerlemesini.
Normalde bir kısmını yaptım, daha var hala. Hard'da da neredeyse yapmadım. Pratik falan boş. Yani buradan da elmas alabileceğiz bu hesaptan. Şimdi abi ben niye bu scout'a girdim? Madalyalar okey. Normalde sırf madalya için iki tane atıp bırakılır. Şu ikisini. Ama abi bizim tüm ışık elementlerini yüz level yapmamız lazım. Support koymak için. Bunların da tagleri az. Üzücü yanı o ama yapacak bir şey yok. Whole Cake Island diyor. Umarım New World tag'i vardır ya. Oden'de yok mesela. Şimdi bakalım bir step kaç abi? yüz elli, yüz doksan, iki yüz on. Ne yapsak? İlkine bastık. Fullenir mi acaba iki kez?
手も足も出せねえぞ。
Bilemiyorum. Zaten bir kere fullediysen ikinciyi o baştakileri alıp bırakabilirsin de. O da bir opsiyon. Öbür hesapta seksen yapmıştık. Bunda hiç öyle bir hissiyat alamadım. Gerçi onda da ilk ikisi şaptı da. Hatta ilk üçü şaptı. Sonra son anda çıkarmıştık. Hadi devam edelim. Full altın en azından bir tane vermiş olabilir belki. Veya iki tane normal dört yıldız vermiş olabilir. Atakır bayrak, Snake Man hadi.
手も足も出せね えぞ。
Bundan da çıkmış olabilir. Aha da çıktı.
ねえ、見て見て。私の衣装もなかなかでしょ。
Tamam. Hadi bir tane daha. seksen olsun en azından. Vermedi. <clears throat> Hadi burası son. Altın pul ver altın. Sona gelene kadar bir tane çıkarırsak aynı hesap olacak. Ama çıkmadı gibi. Öbüründe seksen olmuştu. Bunda yetmiş oldu. Puanları bir alak önce de sonra bir karar vereceğiz. Şimdi elmas da biraz vardı. Tekrardan beş K'ya ulaşmıştım. Sanki iki yüz harcamışız gibi oldu. iki yüz bir. Klasik aynı yerde kaç. Bunu alsak abi. Kaç veriyor? yirmi, bir dakika. Burası kaç veriyor abi puan olarak? on da günlük girişten veriyor. Şunlar mantıklı olabilir ya.
Bunlardan çünkü ne kadar alacağız belli değil. Diğer madalyayı aldıktan sonra hepsini verip bunları fullleyebiliriz. Bilemedim. Karaktere de bir bakalım abi nasıl bir şey. Oynanacağını sanmıyorum da. yüzde beş şansla şok. After jumping down from a height. Yükseklikten aşağı düştüğünde enteresan. Hız artışı tavşan ya. Skill bir kısalıyor vurdukça. Klasik hasar düşüşü. Hasar alınca da ikinci yetenek kısalıyor. Enteresanmış. Basayım mı? Step up bu alt taraf ama. Light element. Bir daha bunu bir tanesini çıkarmak demek yani iki yüz frag yirmi gün kazandırıyor bize. İki tane çıkarırsan kırk gün. Hesabı bir an önce full support yükseltme adına basıyorum ya. Defender ve Snake Man. Ya bu da mı vardı lan? Bunu görmediydim. Oğlum Snake Man veriyorsun. Oven'ı veriyorsun ya. Nasıl bir ayaksın lan sen? Altın pul ver, altın pul. Hadi bir carrot o. Ya üf. Bunu verdiyse başka vermeyebilir. Buradan sonrası düşündürücü. yüz elli elmasa iki yüz frag ama gene her türlü buraya geldiysek değiyor ya aman. Zaten elmas çok bas gitsin. Tekrar beş K yaparım, devam ederiz. Çünkü tüm ışık ve karanlık elementleri alacağım dedim. İşte oyunda böyle yavşaklık yapmasa affedersin. Birkaç tane daha atsa değecek de iyice. Ver bakalım karot hadi.
Snake Man gösterip şunu veriyor ya. İki tane karot var hadi ya. Abi. Get them. Pul da altın. İki tane gelmiş olabilir. Haydi. Her şey çünkü olabilecek en iyi. Bir tane geldi. Hadi bir tane daha ver lan. Çıkaralım acısını. Hmm. Kaç oldu? seksen beş oldu. İyi, dört yüz frag aldık. iki yüz otuz elmas mıydı kaçtı? Ha, iki yüz de iki yüz elmasa dört yüz frag. Ma eğer kullanacağım için matematiksel bakarsan mantıklı gibi. Acaba şey diyorum ya. Kara sakal beyaz sakal gitmeden gelse var ya. Şunu da fulleriz. O zaman çok win olur. Hem kara sakalı alırım. Ama sanmıyorum bu gitmeden geleceğini de. Bunun gitmesine de on dokuz gün var. Hem de iki yüz fraglık bir beyaz sakal alırız. Kaç kalıyor abi? beş yüze yüz puan. Yani binden yüz çıkar. dokuz yüz elmas daha harcarsak kara sakal bileti alıyoruz. Şöyle bir dokuz yüz elmaslık bir of şey gelse. Marineford Shanks falan gelse. Veya böyle bir iki tane daha ufak scout. Ama win. Bu fullenir zaten ya. Buraya kadar gelmiş ya. iki yüz frag daha alınır. O yüzden win diyebileceğimiz mantıklı scoutlar lazım. Çünkü bu seksen bir seksen altı olur. Fraglarımızı da boş harcamamış oluruz. Bakalım şimdi Karot bu hesapta ne oldu? Öncelikle şunu da alalım. Buradan benim frag almam mantıksız da siz istiyorsanız alabilirsiniz. Şundan on tane alsam yüz oldu oha. Şundan da hepsini alabiliyorum. Bir dakika, tam mı yetti lan? Ha, ayarlamışlar, tam yetti. Güzel. Günlük gelenlerden de on tane gelecek. Ya beş elmas alacağız. Ya yirmi karakter frag alacağız bir tanesine.
Ya da buna ya iki kere alabiliyor zaten. Burada sadece can gelmesi biraz beni işkillendiriyor ya. Acaba başka squadlarda da zırh, atak falan mı gelecek diyorum. Neyse. Gerçi can kalp şeklinde, o yüzden can gelmiştir. Şu an düşündüm. Neden can diye de. İyi, azıcık da ecük de kola olmuş. Bunları harcamayacağım. Belki buradan şunlardan alırız. Biterse. Otodan kasıyoruz da oradan yavaş kasıyor. Neredesin Kerotto? Onu zaten... Aa, dur, taglere bakacaktık. En önemlisi. Tamam, en azından Attacker New World var. New World'u fulllememiz gerekiyordu ya. Attacker ve New World'u fullleyeceğiz. İki tek garanti full olacak. Hasır şapkayı fulllemeyi deneriz. Bu elementi oynarken tag'e çok takılamayacağız çünkü muhtemelen az sayıda olacak. Şu an arka arkaya geliyor evet belki ama buna güvenmemek lazım çünkü anniversary'deyiz. Buna basarsam diğer yeteneklere basamayacağız. Başka ışık gelirse ona da basamayacağız. Gerçi ışığı veren Bandai rızkını da verir yanında. Bunları da verir. Buraya kadar basmak peki abartı mı olur diyeceğim. Olmaz ya. Kullanacağım bunu zaten. Support olarak. Şimdilik zaten madalyalar hiç basmadık. Madalya trade'lerimiz de arttı. Güzel oldu. Madalya açısından çok güzel de. Bak şimdi o. İki tane on sekizlik H P oldu. Bir tane buradan on sekiz gelene kadar elmas basacağız. Hasır şapka on sekiz bak. Mesela hasır şapka gelse eksi olarak ışık veya karanlık direkt fena. Worst Gen'ler de var. Kara sakal gelirse o zaten Worst Generation sayılıyor olması lazım hala. Yok gerçi bu Yonko hali gelir. Ama hem Yonko hem Worst Generation olur. Mantıken. Paramesyas One Log ya. Bu da her türlü kullanılır. Roger X Roger. Bu arada beyaz sakal olan madalya kara sakalı da olacaktır. Çünkü o da eski White Beard. Beyaz bıyık korsanlarındaydı. Şimdi abi madalyalar da var güzel. <clears throat> Ne yapalım, bunu şeyde deneyelim bari. Survival Hundred. yüz beş oldu. Oden de zaten sonra supa gidecek. Maxlanınca. Bu support'u yüksek yapmayı deneyeceğiz yani. Şurada bir level atlamış. Basalım.
Bence kötü değil. Gelecek vaat etme açısından. Bakalım nasıl. Tatlı karakter bu arada görüntü olarak.
ねえ、見て見て。私の衣装もなかなかでしょ。甘くて美味しいんだよ。
Atak buff'ını alalım.
エレクトリカル。
Aa, kalp şeklinde yapıyor bir de. Çok parlak ya. Gözümü alıyor lan. Ben bunu kör olurum oynarken ha.
エレクトリカル。
Nedense gözümü elektrik şeyi rahatsız etti. <clears throat> Ben harbi bunu oynayamam ha.
エレクトリカル。
Kill aldıkça yetenek falan yenileniyor. Güzel. Vurdukça yenileniyor daha doğrusu değil mi? Aynen. Kill'e gerek yok. Onlar bana vursun. Şimdi ilk yetenek yenilenecek. Ama tabii yenilenme hızı daha düşük. Paso böyle canı fullleyip fullleyip hasar olarak çok vurabilir bu ya. Düşünüyorum. Bir de sürekli ikinci skill spamlıyorsun. Bir de beyaz element ya. Her türlü oynanır oynamak istiyorsan. Çünkü beyaz tüm renkler üstün. New World Attacker. Support olarak okey. Marketten de bunu alır. Fulleriz. Bir an önce. altı yüz frag eksik kalmış oldu. altı yüz frag da altmış güne denk geliyor. Böyle bir karakter. Ya özetle bizim bir iki aya bu hesabı full hale getirmemiz lazım. O yüzden ben biraz zorladım bazı şeyleri. Yoksa yavaş yavaş yapsan Oden'e bir daha basmazdım. altı yüz elmas oradan. üç yüz elmas da buradan kar ederdik. bir K'ya yakın ama hani bir K elmas verdim. Frag aldım gibi bir şey oldu işte. Genel olarak iki karakter için. Bunları çoğaltacağız. on tane yapmam lazım. Şu an bir tane var. Oden'i support'a koyacağım ama ileride takıma da alabilirim tekrar. Hani toplamda benim yani on iki adet ışık veya karanlık toplamı karakterim olması lazım. Şu an üç tane bulduk. Kaldı dokuz tane.
dört bin beş yüz elmasa dokuz tane ışık veya karanlık element almam lazım. Diğer elementler şu an için ilgimi çekmiyor. Yani düşünsene ışıktan üç dört tane eksim olsa. üç dört tane de karanlıktan temiz. Ekslerde çünkü çok fazla tag oluyor. Support'ta da iyi oluyor. Mesela bu reis. Bunda yer tag'i yok gerçi. New World falan. Normal anime evreninden bağımsız geldiği için. Yani bu hallerini biz görmedik. Adam akıllı. Flashback çünkü. Kaptan Paramecia. Bunu mesela zaten support'a koymam da. üç tane tag'i var. Adam akıllı. Karot'ta iki ana önemli tag var. Oden'de sadece işte Attacker var. O kötü. İzlediğiniz için teşekkürler. Sevgililer gününüz de kutlu olsun varsa. Daha var gerçi sevgililer günü ama. Haftaya çarşambaydı galiba. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizler de benim sevgililerimsiniz. Size öyle teselli edeyim. Yoksa manitanız. Hadi görüşürüz.